Sevgili izleyicim, bir ikiz alevler kehanetiyle yine karşınızdayım. Bazı ruhlar bir araya geldiğinde her şeyin tamamlanacağını düşünürsün. Peki ya birbirinizi tamamlamaktan çok birbirinizin en derin korkularını ortaya çıkarmak için bir araya gelmişseniz? İşte size ikiz alevler ve şimdi kehanetini söylüyorum. İkiz alevler, bulduğunuzda tüm evrenin birleştiğini hissedersiniz. Ama bu birleşme sadece aşkı değil, aynı zamanda karanlık yönlerinizi de açığa çıkarır. O kişi kendinizden bile sakladığınız yaraları, korkuları ve gölgeleri bir ayna gibi yüzünüze tutar. Bu yolculuk kusursuz bir aşk hikayesi değil, acı veren ama dönüştürücü bir savaştır. Ve sonunda ya küllerinizden yeniden doğar ya da o ateşle yanar kalırsınız. Bu kehanetim bize şunu gösteriyor. Her karşılaşma bir hediye değildir. Bazı ruhlar sizi dönüştürmek için hayatınıza girer. İkiz alevinizle olan ilişkinizin ardındaki gerçek sırrı çözmek, ruhunuzdaki fırtınaları anlamak ve geleceğinizin senaryosunu yeniden yazmak isterseniz, avuç içlerinizdeki veya tarot kartlarınızdaki sırları çözmek için yuceisik.online adresinden bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca isterseniz ikiz alevinizin kara kalem bir taslak resim çalışmasında yapıp size verebiliriz. Bir dahaki kehanetimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.